Ses patlıyor. Dur Muhammed gideyim yapalım.
Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Lambada titreyen alev üşüyor, aşk kağıda yazılmıyor Mihriban. Mihriban, Abdurrahim Karakoç'un tek aşkıdır ve bir semboldür. Gerçek adını hiç açık etmemiştir Karakoç. Yıllar sonra bir arkadaşından onun evlendiği haberini almıştır ve ona olan aşkını satırlara dökmüştür. Onun için iki şiir yazmıştır. Mihriban şiiri ise sonradan Musa Eroğlu tarafından müziğe dökülmüş ve dilden dile dolaşmıştır. Bir gün kendisine onu görmek ister misin diye sorulduğunda, neyi görelim ki, öyle kalsın. İnsanın gönülde kalması, gözde kalmasından daha iyidir diye cevap vermiştir Abdurrahim Karakoç. Bu aşk ise ilk günkü saflığı ve temizliğiyle dizelerde yaşamaya devam etmiştir. Mihriban adlı eseri solistimiz Recep Ergül sizler için seslendirecek. Akabinde kaynak kişisi Halil Atılgan, derleyen Nida Tüfekçi'nin Gide Gide Bir Söğüde Dayandım adlı eseri koromuzdan dinleyeceğiz.
Sarı
Saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban. Tabiplerde ilaç yoktur yarama, aşk deyince ötesini arama, arama. Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama. Aşka hudut çizilmiyor mihriban, mihriban, mihriban. Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama. Aşka hudut çizilmiyor mihriban, mihriban, mihriban. Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama. Aşka hudut çizilmiyor mihriban, mihriban, mihriban.
Bahçalarda mor meni, verem ettin sen beni. Nasıl verem olmayın, eller sarıyor seni. Solistimiz Haydar Kurt, kaynak kişisi Dursun Karaduman'a ait olan eseri sizler için seslendiriyor.
Bahçalarda mor meni, veremedin sen beni. Bahçalarda mor meni, veremedin sen beni. Nasıl verem olmayı, eller sarıyor seni, eller sarıyor seni. Ben sana yandım gelin, yanacağım gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin. Ben sana yandım.
Gelin, yanağını al gelin, Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin. Bahçalarda meleme, yar göğsün düğmeleme. Bahçalarda meleme, yar göğsün düğmeleme. Ölürsem kanlım sensin, gözlerin sürmeleme, gözlerin sürmeleme. Ben sana yandım gelin, yanar al gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin. Ben sana yandım gelin, yanar al gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin.